Merhaba arkadaşlar, Servin'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere sağlıklı pancarla salata yapıyorum. Öncelikle pancarlarımı fırçalayarak yıkadım. Temiz. Şimdi pancarlarımı suya bırakıyorum. Yumuşayıncaya kadar haşlıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum kaynayan suyuma. Bir yemek kaşığı da zeytinyağı. Daha sonra iki yüz elli gram makarna. Karıştırıyorum. Makarnamı on dakika haşladım. Şimdi suyundan cam kabıma alıyorum. Çok fazla haşlamayın çünkü salatanın içine dağılma yapar. Kaynadıktan sonra on dakika tam yeterli oldu. Maydanozum, dereotum, taze nanem ve taze soğanımı yıkadım, kuruttum. Şimdi doğrayacağım. Pancarlarım haşlanıp haşlanmadığını kontrol ediyorum. Bakın çatal rahatlıkla giriyor ve haşlanmış. Ocağımın altını kapatıyorum. Soğutup kabuklarını soyup doğruyorum. Haşlanmış pancarımızın kabuklarını soydum. Bu şekilde pancarlarımızı doğruyoruz. Soğuyan makarnalarımın üzerine pancarlarımı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Daha sonra şöyle zeytinyağını bol kullanacağım arkadaşlar. Siz dilediğiniz kadar zeytinyağı kullanabilirsiniz veya ayçiçek yağı. Ben şöyle dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullanıyorum. Bu tarifimi arkadaşlar çocuklarınıza gönül rahatlığıyla yedirebilirsiniz. Çünkü içinde pancarı yemeyen çocuklar içinde makarna var diye bu salatayı yiyorlar. Bakınız güzelce önce yeşilliklerini koymadan önce makarna ile pancarlarımı bir güzel karıştırıyorum. Nanem, maydanozum, dereotum ve taze soğanımı hepsini birlikte. Şimdi yeşilliklerle birlikte pancarlarımı bu şekilde makarnamı güzelce bir karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum pancarlı makarnalı yeşillikli sağlık şifa salatamı sizlere öneriyorum. Adı salata ama arkadaşlar bunu bir öğün gönül rahatlığıyla tüketip ve tüm besinler içinde olduğu için karbonhidrat, sebze ve yeşillikler olağanüstü bir besin. Bu sağlıklı tarifimi sizlere öneriyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Pancarlı makarna salatam bol yeşillikli, karbonhidrat, sebze, yeşillikler bir arada bu sağlıklı güzel tarifimi sizlere öneriyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz lütfen Servin'in Mutfağı'na abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Şimdi salatamın tadım zamanı. Sizin için şu şekilde tüketiyorum. Arkadaşlar yeşillik, pancar, makarna süper. Vitamin deposu. Kış salatamı sizlere öneriyorum. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.